Şimdi hocam bizim gençliğimizde şöyle bir kitap yazılmıştı. Gençliğin imanını sorularla çaldılar. Hatırlarsınız. Ve biz o şeyi o zaman çokça okumuştuk. Hakikaten bazı sorularla cidden özellikle bu dönemde gençliğin imanının çalındığına şahit olabiliyoruz. Burada ben soruyu soranları kınamıyorum açıkçası. Şahsım adına söylüyorum. Soru soranlara kızmıyorum. Soruları cevaplamayan veya tatmin edici cevapları üretmeyen İslam alimlerine kızıyorum. Madem sorularla çalıyorlarsa buyurun bu sorulara cevap üretin o zaman. Bu sorulara tatmin edici cevaplar verin de gençlerin de zihni bulanmasın. Şimdi soracağım sorular biraz o cenahta bir soru. Mesela arkadaşımız diyor ki Allah her şeyi bildiği halde neden bizi yarattı? Çok klasik, çokça sorulan bir soru. Sonucu biliyor zaten. Benim ne olacağımı, nasıl hareket edeceğimi, nereye gideceğimi, en nihai noktada nereye varacağımı her şeyi bildiği halde niye bizi yarattı ki? Yani gerek yoktu buna şeklinde bir şeyle geliyor. Bir diğer arkadaşımız işte diyor ki Allah kötülükleri neden önlemiyor? Ya ismini söylemeyeyim, bir Yahudilikten dönme birisinin kitabını okuduğumda orada görmüştüm. Bu Almanlar Yahudilere o dönemde yaptıkları işkenceleri gören çocuk çıkıyor ve diyor ki ya Allah bizi seçmemiş miydi? Biz seçilmiş toplum değil miydik? Seçilmiş toplumsak bu Almanlar bize nasıl böyle bir zulüm yapabilir? Annemi nasıl öldürebilir? Babamı nasıl fırında yakabilir? Dolayısıyla neden o zaman Allah madem seçtiyse buna müdahale etmiyor şeklinde itirazda bulunup Yahudilikten dönüyor idi. Aynı itirazı İslam çocukları da bugün söyleyebilir. Irak işgal ediliyor. Amerikan askerleri oradaki Müslüman kadınlara her türlü işkence, taciz, tecavüz her şeyde bulunabiliyor. Allah neden müdahale etmiyor? Suriye'de neden müdahale etmiyor? Afganistan'da neden etmiyor? Şeklinde itirazlarla geliyor. Sahiden Allah bu kötülükleri gördüğü halde buna neden müdahale etmez gibi daha bir yığın üretilen sorular var. Bir zihin karmaşası ya da tatmin edici cevapların üretilmeyişi mi? Ne dersiniz bilmiyorum. Buyurun hocam.
İlk önce şunu derim. Bu ülkede, özellikle kendi ülkemizi söylüyorum. İlk önce İslam alimleri katledildi. Bunu bastırarak söylüyorum. Yok edildi. Ondan sonra İslami tedris yasaklandı. İnsanların zihni İslami bilgiler açısından boşaldı. Sonra da yeni yeni yetişmeye çalışıyor İslam'ı bilen insanlar. Onların da beyinleri Almanya'dan, özellikle Avrupa'dan getirilen müsteşriklerle iyice bulandırıldı. Şimdi bu çırpıntının içerisinde bu sorular ve benzeri sorular da kitapta o gayede zihinler aklımızın ermediği konulardaki sorular da devreye girdi ve taşlar yerinden oynatılmaya çalışılıyor.
Ben daha önce söyledim. Pekala denildiği gibi. Diyelim ki haşa Allah yok, ahirette yok, hesapta yok, kitapta yok. İnsanlığın ne insanlığı kalır o zaman? Gerçekten insanlığın insanı kalır mı? Haşa ben yarın ahirette hesabını vermeyeceksem niye dürüst olayım? Neden helal yiyeceğim diye çırpınayım, yokluk çekeyim? Hırsızlık ne güne duruyor? Çete, organize kabiliyetim var ya. 10, 15, 20 kişi bulurum çevreme. Milletin kan ağlatırım, yerim, şöyle ederim, böyle ederim. Bir sürü şeyi yerli yerine getiririm. Nasıl olsa bu dünyadan ibaret, ahirette bunun hesabı yok. O zaman mafyalar haklı. O zaman Firavun çok haklıydı. Roma'yı yakan Neron haklıydı. Gayet zevkli bir iş yapmış yani adam. Nemrutlar haklı, Mao'lar haklı, Stalinler haklı, Hitler de haklıydı. Efendim, katletmiş, şunu yakmış, yıkmış, etmiş, gitmiş. Daha nasıl olsa öbür dünya yok. Hesabı öyle yapalım. Hayır, öbür dünya varsa, Rabbimiz de varsa onun için ona göre yaşayalım. Hatta bir Avrupalı diyor ki Allah'a inanıyorsak neden inanıyormuş gibi yaşamıyoruz ki diyor. Şimdi madem inanıyoruz, madem muhasebenin varlığına inanıyoruz, o zaman böyle yaşayacağız, böyle de hayatımızı devam ettireceğiz. Cenab-ı Allah şöyle diyelim, melekler vardı. Melekler iradesi yoktur. Ne emredilirse onu yaparlar. Dolayısıyla Allah'ı tenzih ederler, tesbih ederler, ibadet ederler, şükrederler ve benzeri. Ama sen iradesi olan bir varlık yaratıyorsun. Önceden cinler yaratılmış. Dolayısıyla cinlerin iradesi var, iyisi var, kötüsü var. İnsanı da yaratmış. İnsanın da iyileri var, kötüleri var. İyi düşünenler var, kötü düşünenler var. İçine bir vicdan yerleştirmiş. Fıtrata uygun güzelliğin ne olduğunu, neyin doğru olduğunu hisseden bir beyin, akıl ve vicdan vermiş. Bütün bunları kullanmak yerine başka şey kullanırsan, kullandığında da kötülük olmayacaksa o zaman kötülük yapamazsın demektir. Demek ki kötülük olacak ki onu da seçebilen insanlar olsun. Haliyle insanlığı kendi haline bırakılıyor ki ve irşat da ediliyor doğruya doğruya doğru. İnsanlar iyi yolu seçerlerse huzur bulurlar, sükun bulurlar. Vaktiyle bizim eski yerimizde Eyüp'teki, Eyüp'ün yukarısında oraya ne deniyordu bilmiyorum, eski bulunduğumuz yere
Münzevi Camisi'nin orayı diyorsunuz.
İMH'nin yerine.
Evet, Münzevi Camisi'nin olduğu yer.
Münzevi Camisi'nin yanındaki yere oraya bir papaz gelmişti Kudüs'ten bir papaz gelmişti. O ne dedi? Biz dedi Kudüs'ün Müslümanların olmasını gerçekten istiyoruz. Bunu size yaranmak için vallahi söylemiyorum dedi. Bunu bilerek, gönülden gelerek söylüyorum. Çünkü Kudüs ne zaman Müslümanlarda olduysa biz huzur duyduk, biz rahat duyduk, biz adalet gördük. Hazreti Ömer geldi, Kudüs'e adalet geldi. Yine aynı Salahattin, Haçlılar geldi arkasından, Hristiyan dünya geldi. Bize dahi din kardeşlerine kan kusturdular, zulüm geldi. Ondan sonra Selahaddin Eyyubi geldi, huzur geldi, adalet geldi. Arkasından Haçlılar yine kan gövdeyi götürdü, yine zulüm geldi. Bize de yapmadıklarını bırakmadılar.
Şimdi arkasından Osmanlı geldi, rahat ettik, huzur duyduk, rahatlık duyduk, emniyet duyduk, yarınımıza güven duyduk. Sonra İngilizler geldi, İngilizler de Yahudilere verdi. O gündür bugündür kan akmaya devam ediyor. Şimdi dolayısıyla insanlar insan olursa, iman nuruyla hareket eden olursa, muhasebeye inanan insan olursa huzur geliyor, güven geliyor. Aynı şey dünya için de geçerli. Hiç sen Osmanlı'nın başka insanlara Müslüman etmek için çırpındığı var. Başka insanları fitneye düşürmek, birbirine düşürmek, birbirine kırdırmak, dinlerini tahrif etmek için uğraştığını gördün mü? İsrail'de bugün İslami İlahiyat Fakültesi var. İçinde okuyanlar Yahudi. Niçin okuyorlar? İslam'ı tahrif etmek için. Hiç İslam ülkesinde Hristiyanların dinini tahrif etmek için, Yahudilerin dinini tahrif etmek için, Budistlerin dinini tahrif etmek için, Hinduların dinini, Şintoistlerin dinini tahrif etmek için bir okul kurulduğunu, bir müessese kurulduğunu gördünüz mü?
Yanlış yapıyoruz, kuralım.
Evet yani hayır, yanlış yapacağımıza İslam davetçisi göndermişiz. Müslümanlığı yaşayarak onlara sevdiren bir Müslüman böyle olurun örnekliğini gösteren insanlar göndermişiz. Doğru olan budur. Böyle yapmak yerine insanlara kan gövdeye götürecek şekilde davranırsan ve kendi insanları yetişmez de ipleri de zalimin eline verirsen bunun karşılığında musibet herkese gelir. Bugün çektiklerimiz kendi zaafımız yüzündendir. Kendi birbirimize sahip çıkmayışımızın yüzündendir. İslam kardeşliğini bozmamızın yüzündendir. Biz iman kardeşiyken aramızda şu ırk bu ırk gibi kavgalar yok iken bir bütündük ve izzet ve şeref sahibiydik. Şimdi İslam alemi şu zayıf anında bile başkalarının elinde nükleer bomba var. Tamam, uçaklar var, uçak gemileri var, şunlar bunlar var. Bırakın bütün bunların olmasını, bizde yok olduğunu, hiçbirimizde olmadığını kabul edin. Pakistan'da, Kazakistan'da falan nükleer bomba var. Ama olmadığını kabul edilin. Silahlarımız da yarı kabul edilin. Atlas Okyanusu'nun kıyısında Fas var. Diğer adıyla Marok var veyahut da Mağrip asıl adı. Mağrip'ten Marok'a kadar. Mağrip'ten Endonezya'da Pasifik adalarına kadar, Pasifik'in içine serpili adalara kadar bir İslam devleti var. Düşünebiliyor musunuz? Hint Okyanusu'nun çoğu bizim elimizde. Yani Basra Körfezi bizim elimizde, Kızıldeniz bizim elimizde, Akdeniz'in yarıdan çoğu bizim elimizde, hatta 4'te 3'ü bizim elimizde, Ege'nin bir tarafı bizim elimizde, Marmara bizde, Karadeniz'in yarısı bizde, petrol bizde, altınlar bizde. Böyle bir devlet yan yana gelmeyi başarsa şunların hiçbirisi olur mu? Filistin'deki kan dökülür mü? Afganistan'a gelip tabiri caizse Afganistan'da her yeri allak bullak edebilirler mi? Gelip Suriye'de veya Irak'ta kalbimize hançer saplayabilirler mi? Bütün şunlar yaşanabilir miydi? Bize ticari ambargo denen şey o zaman söker miydi?
Bütün bunları yapamadığımız için, bu irademizi kaybettiğimiz için bu sıkıntıları çekiyoruz. Bu da bize hayat dersi veriyor. Geçmişimiz için, geleceğimiz için bize çok şeyler öğretiyor. Ona göre kendimizi derlememiz, toplamamız lazım. Peygamber Efendimiz hiç olmayan bir devleti oldurdu. Çok geçmeden kurulan İslam devleti iki dev imparatorluğu çatır çatır çökertti. Şu anda biz dünyada yani 1,5 milyar, 1,8 mi, 1,7 mi öyle tahmin ediliyor İslam aleminin nüfusu. Bırakın 1 milyarın bir araya geldiğini düşünün. Dünyayı yer yerinden oynatır. Hani Çinlilerin bir ifadesi var, nüfuslarına güvenerek dünyadaki bütün Çinliler aynı anda ayağını yere vursa 8 oranında deprem olur diye. Yani Müslümanlar aynı anda ayağını yere vursalar, yani 8 9 oranında, 10 oranında, belki de 20 oranında görünümde deprem olur.
Birbirlerini yemeyi bırakırlarsa
Sadece yani sarsıntıyı demeyelim, gönüllerdeki, zihinlerdeki sarsıntıyı düşünün. Müslümanlar bir araya, şimdi Türk devletleri bir araya geliyor'nun korkusuna iyi bakın. Getirmemek için ne gerekiyorsa yapıyorlar.
hı.
İslam alemi bir araya gelecek olsa hem yeryüzünde deprem olur, hem kalplerde, beyinlerde müthiş bir deprem olur. Onu başaramadığımız için bu sıkıntıları çekiyoruz. Ve bunu başaramadığımız sürece de çekeriz. Evet.
Vallahi hocam oralarını bilmiyorum da şu an gençlerimizin gerçekten çok zor durumda olduklarını görüyorum. Buna şahitim.
Anladım. Ama ona bakmak yerine ne yaparız? Bize düşen nedir? Ne yapmalıyız şeklindeki bir düşünceyi taşımaları doğru değil mi?
Heh.
Yani geriye yönelik bu nevi düşünme kime ne fayda veriyor? İsyan et bakalım. İsyan sana ne kazandırıyor? Çok çok gider intihar edersin. Başka ne olacak? Kimseye de zarar veremezsin. Dolayısıyla ucu ya boşluğa gider, ya dünyanın ahiretini kaybetmeye gider ya da intihara gider.
Bizim sorumluluğumuz yok mu gençlerin bu duruma gel?
Evet. Var ama yani şöyle diyeyim, biz kıtlıktan çıkmış bir ülkeyiz. Bunu unutmayalım. Şu halimize şükredelim. Biz hesaplara göre 1960 yılında Türkiye'de İslamiyet bitecekti ve biz ortak pazara her şeyimizi kaybetmiş olarak bir de uşak olarak girecektik. O zamanki Avrupa Birliği'nin adı ortak pazardı. Hesap ve planlar buna göreydi. Elhamdülillah tutmadı. Söndü zannedilen ocak yeniden alev aldı. Kurudu zannedilen ağaç yeniden yeşerdi. Şu anda önümüzde duramıyorlar. Fren sıktırmak için uğraşıyorlar, başaramıyorlar. 50 türlü desise aramıza sokmak için çalışıyorlar. Hepsi bunlar nedir? Bu insanların korkuları ve telaşa kapıldıklarının işaretleridir. Dolayısıyla hem halimize şükredelim, daha neler yapabiliriz demenin gayreti içerisinde olalım.
Evet.